ÖZDEN CERTEL'le Sağlıklı Günler programına hoş geldiniz. Günlük hayatta birçok insanın başına gelen kramp, yani kas spazmı bugünkü konumuz. Kasların istemsizce kasılması durumudur kas spazmı. yediden yetmiş yediye herkeste görülebilmektedir. Hareket halindeyken ya da istirahat sırasında sıklıkla gözlenebilen kas spazmları istemsiz gerçekleştikleri için ve oldukça ağrı yarattıkları için pek çok insanın keyfini kaçıran bir durumdur. Başına gelmeyen yoktur diye düşünüyorum. Kas spazmı adıyla da bilinen yani kramplar kasların kasıldıktan sonra beyne gevşeme sinyalini gönderememeleri sonucunda meydana gelir. İstemsiz gözükmeleri nedeniyle e, ağrılı ve süresi belirli olmayan bir durumdur. Bazen iki üç saniye, bazen dakikalarca seyredebilir. Dinlenirken veya hareket halindeyken görülebilir. Hareket halindeyken geliştiğinde bir süre kas kullanılamaz hale geldiği için yapılan aktiviteler doğal olarak kesilmek zorunda kalır. O nedenle trafikteyken ya da spor yaparken, yarışlardayken ya da yüzerken başımıza gelen kramplarda oldukça sıkıntı yaşayabiliriz. İleri yaşlarda, hamilelerde, ergenlik çağındaki bireylerde, gençlerde, sporcularda, televizyonda sıklıkla gördüğümüz bir durumdur kramp. Yaşın artmasıyla beraber kramp şikayetleri de artabilir. Birçok farklı kramp türleri görmek mümkündür. Örneğin gençlerde e, adet krampları vardır. Karın ağrılarıyla bayanların menstruasyon dönemlerinde karşılaştıkları e, bölgesel e, kas spazmlarıdır. Gece krampı adıyla verilen, e, gece bizi uykudan uyandıran, e, kişiyi şiddetle ve ağrılı bir şekilde kuvvetle uyandıran bir kramptır. Genellikle alt bacakta, baldırda, ayak kaslarında etkiler ve böyle huzursuz bir şekilde kalkmamıza, keyifsiz bir şekilde düzensiz bir uykuya sebep olur. Zaman zaman e, düz, huzursuz bacak sendromuyla da e, karıştırılan durumlarla da seyredebilir. Gece kramplarında genel sebep kas yorgunluğudur. Hani gün içinde yaşadıklarınız, dinlenmemeniz, fazla ayakta kalmanız, direksiyonda fazla kalıp pedala basmanız gibi durumlar söz konusu olabilir. Ancak yaş ilerledikçe yorgunluk artacağı için susuzluk, beslenme, sinir harabiyeti, kronik hastalıklar, diyabet gibi sebepler de eklenebileceği için gece krampları birazcık daha sık karşılaştığımız kramp türleridir. Bir diğeri ise hamilelik kramplarıdır. Genellikle alt bölgelerdeki kasları tutan Anne adaylarının sıklıkla karşılaştığı ve onları endişeye sevk eden bir durumdur. Ee, ilk krampın devamında gecikmeli kramplar da meydana gelebilir. Yani bir kramp oldu bitti değil, ard ardına seyreden kramplar da olabilir veya gelişen krampın etkisi gün içinde sürebilir, e, ilerleyebilir, e, ağrı şiddetine göre, kuvvetine göre süre de uzayabilir. Krampların birden fazla sebebi olabilir. Başlıca kramp sebepleri kas yorgunlukları, vücudun sıvı ve elektrolit kaybetmesi bizim için çok önemlidir. Vitamin eksikliği, özellikle hamilelikte, kadınların adet döneminde, kullandığımız kronik hastalıklara binaen ilaç kullanımında, hipertiroidide, hipotiroidide, variste, diyabette, vücudun ani hareketleri olarak e, sayılan bütün durumlarda bu gerçekten e, önemli bir durumdur. Böbrek hastalarında, beslenme yetersizliklerinde, beslenme düzensizliklerinde erken kramplar, sık kramplar görülebilir. Bu nedenle hem beslenme şekillerimiz düzenli olmalıdır hem de aldığımız elektrolit dengesi kontrol altında ve düzenli tutulmalıdır. Krampların kalıcı çözümü var mıdır? Kalıcı çözüm için özellikle altta yatan sebep bilinmelidir. Eğer buna varis sebep oluyorsa ona yönelik tedaviler, hekim uzman eşliğinde yapılan tedaviler, egzersiz programları uygulanır. Eğer altta yatan sebep hamilelikse ona yönelik tedaviler, belki ilaçlar, kas gevşeticiler eklenebilir. Bazen sıcak uygulamaları önerilebilir. Spor sırasında oluyorsa germe, esneme hareketleri, yani yaşandığı alan, yaşandığı durum da bizler için önemlidir. O yüzden altta yatan nedenler giderildiğinde kas spazmları da gerileyecektir. Bölgelere hafif masajlar yapmak, sıcak kompleksler uygulamak, kan akımını orada artırmak ya da bir eğer bu sürekli seyreden bir şey, gebelik gibi önemli bir durumdaysa bir uzman kontrolünde onun onayını alarak ne gerekiyorsa yapmak, orayı gevşetici ilaçlar kullanmak faydalı olabilir. Özellikle daha önceki programlarda da bahsettim. Magnezyum eksikliğinde e, sık sık gördüğümüz durumlar arasında yer alır. O yüzden derler, halk arasında bilinir. Maden suyu içersen krampın azalır ya da magnezyum alırsan krampın azalır. Egzersiz sırasında veya sonrasında e, kas kramplarına yakalanmış olabilirsiniz. Burada spora başlamadan önce özellikle halı sahada spor yapan, özellikle e, sporla ilgilenen gençlerimize iyi bir ısınma programı yapmamız gerekir. Aniden ağır hareketlere başlamanız, aniden koşmanız, yüzmeniz krampları sıklaştırabilir ve e, gözle görülür bir tehlike yaratır.
Gün içerisinde aynı pozisyonda fazla durmak, ayakta fazla kalmak, kasların abartılı ve ani şekilde yorulması, özensiz şekilde kullanılması gerçekten gün sonunda size sıkıntı yaratabilir. Ne yapacağız? İlk önce ılık su, duş olabilir, sıcak uygulamak olabilir. Denizde yüzerken hep derler ki mayonozda bir iğne bulundurun, batırıverin. Çünkü oradaki kan dolaşımını artırmak da o dakikaları, o ağrıyı ve o hareketsizliği, istemsiz durumu, örneğin denizde derinde açıldıysanız boğulma sebebi olabilir. Tehlikeli bir durumdur. Dolayısıyla bunlara dikkat etmek gerekir. Isıtmak, kan dolaşımını artırmak, uygun germe ve esneme hareketlerini yapmamız gerekir. Uyurken bacaklarımızı sıcak tutmamız e, kramp oluşumunu engeller mi? Evet, engelleyebilir ama yorgunluk fazlaysa şiddetini azaltabilir sadece. E, günlerce geçmeyen ağrılar görebilir, görebiliriz. O zaman mutlaka doktora başvurmamız gerekir. Neden? Sürekli krampların girmesi damar tıkanıklıklarının, varisin, M S gibi kas ve sinir hastalıklarının, kan pıhtılaşma bozukluklarının habercisi de olabilir. O nedenle doğru bir şekilde tedavi edebilmemiz için doğru bir şekilde sizleri görmemiz lazım. Peki kramplarda vitaminler de gerekli mi? Evet, vücutta alınması gereken kramplar, e, vitaminler son derece önemlidir. Hangi vitaminleri alıyoruz? D vitamini, B bir, B beş, B altı, B on iki vitaminlerinin eksiklerinde kendini belli eden bir kramp mevzu olabilir. O nedenle lütfen kan tahlillerinizi yaptırdığınızda, uzman görüşlerinizi aldığınızda benzer şikayetleriniz varsa uzmanların önerdiği şekilde verdiği vitamin ve mineral destekleriyle ilerlemekte fayda vardır. Kramp ağrısına ne iyi gelir sorusuna cevap ise o bölgeye giden sıcak uygulamalar, sıcak etkili jel uygulamaları, zaman zaman e, Vicks, at kestanesi, çörek otu yağı gibi mentol yağlar, e, günlük hayatımızda uygulayacağımız hafif yürüyüşler, egzersiz programları, E, tabii ki esneme, germe hareketleri bizler için faydalı olacaktır. Isınma hareketlerini tamamladıktan sonra yapılan egzersizler krampları ve beraberinde oluşacak spazma dayalı ağrıları büyük ölçüde azaltacaktır. Bir diğer konu kalsiyum. Kalsiyum eksikliğiniz de varsa süt ve süt ürünleri tüketebilirsiniz. Eğer doktor fazlasıyla ihtiyaç var derse zaten gerekli gıda takviyesini sizlere verecektir. Potasyum eksikliğinde ise muz, domates, ıspanak, yeşil yapraklılardan faydalanabilirsiniz. Kramp da önemlidir. Yine dediğim gibi magnezyum da yine yeşil yapraklılarda, eriklerde, mor erikte fazla olduğunu biliyoruz. Şayet D Vitaminine yönelik bir eksikliğimiz varsa güneşte fazla kalmamız, verimli durmamız gerekmekte. Eğer kış mevsimindeysek ona yönelik takviye gıdalarla yine doktor eşliğinde e, faydalanabiliriz. Gebelik döneminde spazmlar, kramplar fazlaysa dediğim gibi tekrar kafamıza göre vitamin, mineral desteği eklemiyor. Kafamıza göre elektrotlar, cihazlar, sıcak uygulamalar yapmıyor. Muhakkak doktorun önerdiği hareketleri, egzersizleri yapıyoruz. Onun önerdiği program dahilinde ilerliyoruz. Bir soru daha var. Belki de çok nadir rastlanacak ama kramplar ishal yapar mı? Hayır, kramplar direkt ishal yapan bir şey değildir. Ancak kramp tek başına ishal nedeni olmasa bile bağırsak enfeksiyonlarında baş ağrısı, mide ağrısı, ishal gibi durumlar bize bağırsaklarda problem ve enfeksiyon olduğunun habercisi olabilir. Yani ben ishal oldum, krampımda ishal oldum değil, onun farklı zıttan düşünmemiz gerekir, tersten düşünmemiz gerekir. O nedenle yine uzmanlara başvurmamız gerekebilir. Sizlere bugünkü programda kramp nedir, kramp zararlı mıdır, neler yaparsak geçer gibi ya da bir şeyleri yemeliyiz ama neler yemeliyiz, vitamin mineral almalıyız gibi soruların kısaca cevaplarını vermeye çalıştım. Kısa bir bilgilendirme programı yapmak istedim. Hepinize sağlıklı, mutlu yarınlar diliyorum. Saygı ve sevgilerimle.